Hairtalk, dünyada altmış ülkede hizmet veren dünyanın en büyük ek saç markasıdır. Bant kaynak mucidi, dünya lideridir. Hairtalk ile sadece dakikalar içerisinde ana saç sağlığını koruyarak renklendirme, dolgunlaştırma ve saç uzatma işlemleri yapılır. G N S, Hairtalk'un Türkiye resmi distribütörüdür. Hairtalk uygulamaları profesyonel uygulama gerektirir. Sadece sertifikalı salonlarda uygulanır. G N S salonları da Hairtalk ürünlerinin uygulanacağı profesyonel salonlardır. G N S salonu açmak için kuaför olmanıza gerek yok. Hairtalk uzmanları tarafından ücretsiz olarak verilen eğitimlerle uluslararası geçerliliğe sahip sertifika sahibi olabilir ve kendi iş yerinizi açabilirsiniz. Türkiye genelinde açılması planlanan G N S salonları için iki farklı konsept oluşturduk. G N S Professional ve G N S Lifestyle salonlarından bir tanesine size sahip olabilirsiniz. Hairtalk Türkiye ailesi olarak altyapı çalışmalarımızı tamamladık. beş farklı ilde hizmet veriyoruz ve aramıza katılacak yeni kadın girişimcileri bekliyoruz.